Yapacağım.
Evet. Ne soğuması?
Saplama. Saplama. Saplama yapacağım.
Ha, sapma.
Arkadaşlar bakın. Şu anda AK Parti iktidarı var. Başbakan var. yüzde ellinin üzerinde de oy almış gelmiş bir başbakan var. Şimdi diyorlar ki ya bu başbakan nasıl yapıyor bu işi? İşte oy alıyor filan. Adam Alex olayını takip ediyor. Telefon açıyor. Ne zaman gideceksin diyor. Seni burada görmek isterdik diyor. Gönlünü alıyor. Hatta Kasımpaşa filan ne derece doğru o kadar oynarsan diyor.
Yok, onu da şöyle söyleyeyim. Doğru. Sadece Alex'e direkt konuşmadığı için Alex hani Sayın Başbakan'ı zor durumda bırakmamak için onları söylemiyor. Burada kalmanı istiyorum. Ee, hangi şartlar istersin, ne gerekiyorsa diyor. Ee, ama o yok Fenerbahçe yıpranır diye. Yani onlar da var da Samet aktardığı için onlara o detaylara girmek istemedi bugün.
Benim söyleyeceğim onlar değil. Benim söyleyeceğim o detay değil. Adam açıyor, kovalıyor bazı şeyleri. Başbakan abi bunu yapan. Kovalıyor, açıyor. Alex herkes seviyor bugün. Galatasaraylısı, Fenerlisi, Tabii. Beşiktaşlı herkes seviyor abi Alex'i. Sevmeyeni dövüyorlar. Adam sevdirmiş kendini. Bir inceliği var adamın, bir şekli var. Başbakan bunu yapıyor. Başbakan ezici çoğunlukla Millet Meclisi'nde. Kılıçdaroğlu kardeşimiz de gidiyor Aziz Yıldırım'ı ziyaret ediyor. Forma veriyor. Tebrik ederim ben onu. İkisi arasındaki makasın açılma sebebi işte bunlardır abiciğim. Birisi alır götürür, birisi nal toplar.
Şimdi C H P'ler yine bize tepki gösterecekler. O günleri yaptığınız
Tepki göstersinler. Ben geçen seçim C H P'ye rey verdim. Bu seçim rey mi? Günah mı vermem?
yönlendirmeyelim istiyorsun. Yani bence insan
Abiciğim bakın, Aziz Yıldırım'a gittiği için filan değil. Abi sen toplumun yararını hareket edeceksin. Sen toplumun menfaatini hareket edeceksin.
o kendine göre ettiğini düşünüyor ama kendine göre ettiğini düşünüyor.
Sen toplumun doğru olanına.
Hocam başka bir konuya sor.
Ben Kılıçdaroğlu'nun bu konuda toplumun yararını hareket ettiğine inanmıyorum.
Hocam Cumhuriyet...
Bir başbakan çıkıyor, neyi kovalıyor? Muhalefet lideri de bunu yapıyor, nal topluyor. Aradaki fark abi, kusura bakmayın.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Ama çok farklı
Hocam.
Oy verdiğim için de rahat
başbakan.
Selim abi bir dakika bir soru soracağım hocam.
konuşabiliyorum. Arkadaşlar.
Başbakan çok seviyor Alex.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne niye oy verdin söyler misin?
Nasıl?
Niye oy verdin?
İyi muhalefet yapsın diye.
Ha bir dakika. Hiçbir projesi var mı? Seni bugünden daha iyi yapacak. Sana söylemi var mı?
Abi o işe girerse şimdi o iş çok uzar.
Girmeyelim bence de şimdi arkadaşlar yani siyaset.
Yani bir insan...
Ben diye evvel seçimde M H P'ye verdim biliyor musun? Biz hep şey büyüdük ya solcu Ankara'da bilen böyle. Lise yılları, üniversite yılları. Benim sağdan soldan bir tane arkadaşım öldü. altmış altı grubuyuz biz.
Ben de bunu anlamıyorum işte.
altmış üç.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Söyleyeyim de kapatayım şunu.
Bak benim reyim.
Niye biliyor musun? Bir dakika hocam.
Anlatayım, sordun anlatayım.
Yani olur siyasetle ilgili yönüne girmeyin.
Şimdi sen bana sordun.
Siyaset değil. Ha, tamam hocam.
Şimdi sen bana sordun anlatayım.
Söyle.
Benim reyim körü körüne rey değil abi. Böyle vereyim AK Parti'ye, vereyim C H P'ye, vereyim M H P'ye. Ben bakarım hangi partide bir şey olabilecekse ona veririm. Ben rey verdiğimde M H P dışarıdaydı. İçeri girsin, tavır koysun istedim.
Tahminimi boşa çıktı.
Ben kime oy veriyorum biliyor musun? Ben kime oy veriyorum?
Açıklama yapmadı.
Ben projeye oy veriyorum. Partiye oy vermiyorum.
Ben şartlara baktım o zaman ne yapabilir diye oy verdim.
Projeye oy veriyorum.
Yapmadı. Şimdi buraya verdim baktım. Benim sülalem C H P'li. Babadan gelme. Ama ben şimdi ba- bakıyorum. Ya benim verdiğim, rey verdiğim adam kimlerle gidiyor dans ediyor? Başbakan neler yapıyor? Şimdi bu işlere baktığı zaman başbakanın yaptığı doğru. Bence doğru. Ötekinin de yaptığı yanlış. Ya bak, bu benim fikrim. Siz uyarsınız, uymazsınız abi.
Ermancığım, Ermancığım,
Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ben çok adama söylüyorum, böyle yapıyorum. Reyi kime verdiniz? Vallahi ben buna verdim. Yalan söylüyor. Verdiği reyi yalan söylüyorlar Türkiye'de insanlar. O cesaretle değiller. Lan gizli atıyorsun. Bari hiç olmasa onu söyle be.
Ermancığım diyorsun ki Alex'i arıyor. Tabii arayacak. Tabii arayacak. Çünkü anlıyor futboldan başbakan. Ben güzel oyuncu seyretmek istiyorum diyor. Doğru, bunlar güzel şey.
Başbakan yalnız toptan anlamıyor. Başbakan biraz da adamdan ne anlıyor herhalde hocam.
Anlıyor, anlıyor.
Anlıyorum.
Çok anlıyor.
Biraz adamdan da anlıyor, adresleri ona göre gidiyor. Adrese yanlış gidersen yanlış yere gidersin. Sonra yürüyen merdivene tersten binersin. Şimdi neyse biz top konuşalım isterseniz.
Sayın Başbakan da Cuma günü ülkemizden
Sinirleniyorum abi. Kusura bakma.